Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşçı Lena iş başında.
Bakın. Evet.
Evet.
Üstüme bir şey giymiştim ama.
Evet. Ay çok güzel taşlı tuşlu. Ben çok severim böyle şeyleri Lena. Sen de seviyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Bugün ne yapacaksın bize yemekler?
Donut. Donut.
Evet, önce sebze yemeği, sonra donut yapacağız değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Tamam, o zaman sebzelerimizi yıkayarak mı başlayacağız Lena?
Evet.
Evet, o zaman yıka bakalım, tek tek göster bize bakalım neler yapacaksın. Ay bu soğan mıydı?
Evet.
Ay ben bazen unutuyorum bunların isimlerini. Evet, yıkadık. Şimdi
Patates.
evet, patateslerimiz. Aa, lahana.
Diana.
Lahana, evet, onu da yıkıyoruz. Baksanıza arkadaşlar, sebzeleri yıkıyor.
Bakın. Nedir?
Bakalım. Bunun adı neydi?
Patlıcan.
Oo, aferin sana patlıcan. Evet, patlıcanlarımız da yıkanıyor. Çok güzel oldu Lena.
Domates.
<clears throat> Domates, evet. Ela domatesi çok seviyor değil mi?
Evet, ben de çok seviyorum.
Sen de çok seviyorsun, evet. Böğürtlen mi o?
Buradan.
Böğürtlen değil mi?
Evet.
Hı hı. Böğürtleni de yıkayalım. Şimdi onu yeriz. <clears throat> Evet, kesme tahtamızı çıkartalım. Oo. <laughs> Öcü gibisin Lena.
<laughs>
Bizi korkutuyor. Evet, şimdi kesme tahtamızı çıkartalım. Sebzelerimizi keselim. Evet, bu akşam Barbie'ler mi gelecek yoksa sana misafirliğe?
Evet.
Yemeğe geliyorlar galiba.
Evet. Ay.
Evet, keselim bakalım. Sonra da burada arkadaşlar bir tenceremiz var. Ocağımız var. Burada mamalarımız pişecek değil mi?
Evet.
Evet, aşçı Lena başladı. Çok güzel. Tamam. Bir taraftan da tenceremizin içine atalım değil mi hepsini?
Evet.
Evet. Çok güzel bir yemek yapacağız ya. Ela'ya da böyle yemekler yapsak sebzeli çorbalar değil mi?
Olur. Olur.
Evet, bir gün ona da yaparsın ablası. Evet, neler yaptın anlat bakalım. Neyi koydun?
Şimdi
Patatesleri koymuş.
patatesleri. Evet.
Hı hı. Ay patlıcan. <laughs> Patlıcan uçtu.
<laughs> Patlıcanlar uçtu arkadaşlar. Biraz sıcak su koyalım üstüne. Evet. Ve ocağımızın altını yakıyoruz.
Döktüm yerlere.
Aa komşu sen de çok yaramazsın. Komşu hep döküyorsun Sakar. Aa, Lea'nın pullarına bakınız. Şimdi kıyafetler içerisinde yine çok şıksın. Evet, ne yaptın bakalım tenceremizde?
Hamur bulaşmış tırnaklarım.
Hamur bulaşmış. Evet, birazdan onları da yapacaksın. Donut yapacaksın bize.
Evet.
Ela da uyanınca yer. Şimdi tenceremize koyduk patlıcanlarımızı. Şimdi sırada soğanlar doğranıyor arkadaşlar.
Ama nasıl kapağı kapanacak?
Yarım kapanır, bir şey olmaz. Şöyle koyarız. Şöyle yaparız.
Tamam.
Şöyle.
Aa, musluk çıktı, musluk.
Hı hı. Aa, ocağın düğmesi çıktı. Buna tamirci çağırmamız lazım bizim. Neyse, yemeğimizi yaptıktan sonra tamirciyi de çağırırız.
Tamam.
Lena, peki bu yemek yapmasını sen nereden öğrendin?
Çaktım şimdi, çaktım.
Taktın değil mi oldu? Böyle güzel yemek yapmasını nereden öğrendin sen bir tane? Yemek yapmayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Terapi gibi mi geliyor sana?
Evet.
<laughs>
Ay, hoca koyuyordum.
Ocağa koyuyordu da az kalsın. Oo, içine böğürtlen de attı sebze yemeğine.
O.
Çok değişik bir şey oluyor arkadaşlar bu.
Dök diye.
Evet. Sırada ne var? Neyi kesiyorsun?
Dur.
Neyi kesiyorsun? Bu ne?
Yana.
Evet. Lahana.
Ay burnum.
Aa, burnun kaşındı. Ne oldu sana ya? Evet. Oo, Lena çok güzel yapıyorsun çok. Bu arada ben de kahve doldurayım o zaman bize. Bir taraftan da kahve içelim, olur mu?
Tamam.
İster misin?
Ay. Uçak.
Evet. Anlat arkadaşlara nasıl yaptığını.
Ay kesildi.
Aa, elini kesti. Aa, bir kaza çıktı. Ev kazası oldu arkadaşlar. Eli kesildi. Aa! <laughs> Arkadaşlar ev kazası yaşandı. Aa! Parmağını kesti Lena. <laughs> Lena, çocukları kandırıyorsun ama sen. Arkadaşlar şaka yapıyor size. Aa!
Bak bak şımarık. O zaman ben de bir taraftan kahvelerimizi doldurayım. Oh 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 Lena. Bu senin, içebilirsin.
Bu sığmıyor.
Bu da benim.
Sığmıyor.
Aa, olmuyor mu? E tamam canım, bunu bırakalım o zaman. Ben kahvemi içiyorum. Hadi bakalım. Bu benim, bu benim, bu benim. <laughs> Benim kahvemi içecek Lena. <laughs> Lena yavaş. Arkadaşlar benim kahvemi içti Lena ya. Lena çok alemsin gerçekten de. Evet, şimdi sebze çorbamız nasıl gidiyor? Sebze yemeğimiz. Aa, Lena benim kahvemden içiyor. Çok beğenmiş. Şimdi ne yapıyoruz? Kestik, doğradık. Hadi artık ocağın altını yakalım bence. Yemeğimiz pişsin. Biz de o sırada donutu yapalım, tamam mı? Aa, aa, aa. <laughs> Domatesli kahve oldu bu. Lena.
Bu da yani.
Bu da lahanalı olmuş. Kendisine de lahanalı yapmış. Aa, bir tadayım bakayım nasıl bir şey ortaya çıktı. Çok kötü. Hiç beğenmedim ben bunu. Hiç beğenmedim.
Beğenmedim.
Aynen öyle. Domatesli kahve mi olur ya? Iıı, iğrenç. <laughs> Hadi hadi.
Hadi o zaman.
Sen de iç bakalım. İçmeden düşürdün, döktün Lena. Çok ayıp. Hadi yemek ne oldu? Yemek ne oldu?
Dur, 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 be, dur.
Hadi ocağın altını yaksana.
Tamam, dur. Bunları bir koyayım.
Evet. Bakın mutfağımız. Burada kaşıklarımız var. Evet. Burada musluğumuz var arkadaşlar. Meyveleri, sebzeleri burada yıkıyoruz.
Dur.
Değil mi? Aa, çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Altını da açtı Lena. Şimdi bu ne kadar sürede pişecek Lena?
Bacağım kışı.
Bacağı mı kaşındı? Ne kadar sürede olacak bu yemek?
Bir de şeker yedim.
Bir de şeker yedin.
Ama burası çürümüş.
Aa, çürümemiş dişin ama böyle yemeye devam edersen bu kadar çok çürüyecek. O zaman da dişçiye gitmek zorunda kalacağız.
Annem vermişti onu.
Ben vermiştim ama evet, haftada bir, iki kez, çok fazla 3 kez yiyebiliriz, değil mi?
Evet.
Evet.
Babam da vermişti bana.
Evet, bir de arkadaşlar Lena ufak bir kaza geçirdi böyle. Düştü, hava temizleyicisine çarptı yanağını. Bakın mosmor oldu. Kremimizi sürdük ama.
Bir de
Bir de kalemle dişini zedeledin değil mi?
Burası. Evet, çok kaşar getirdim.
Çok kaza geçirdin. Peki çocuklar kalemle oynamasınlar değil mi? Ağızlarına sokmasınlar. Arkadaşlar Lena kalemi ağzına soktu. Boya kalemini ve dişini zedeledi, damaklarını zedeledi değil mi? Aa, Lena. <laughs> Bu hafta çok kaza geçirdi Lena. Aa, Lena, Lena o zaman seni göremez kimse. <laughs> O zaman seni kimse göremez. Al şunu ya.
Bunu?
Aa, kamera bozuldu, kamera kapandı. Göremez Lena seni. Hadi donut zamanı şimdi.
Tamam, dur.
Başlıyor muyuz Lena?
Dur la, yemek daha yapacağım.
Tamam, yemek orada pişecek. Bu burada altını açtık o pişerken biz donutumuzu yapalım, tamam mı?
Ay.
Hadi bakalım. Evet.
Karıştırayım. O zaman.
Karıştır tabii. Aynen öyle. Ay çok güzel. Oh, mis gibi bir yemekler oldu olacak.
Tamam. Ben eşyaları çok severim.
Evet, çok seviyorsun biliyorum.
Ama bebeklere zararlı.
Bebeklere zararlı tabii canım, ağzınıza.
Atatürk.
Nerede Atatürk?
Bak burada.
Ha, Türk bayrağı.
Türk varlığı.
Evet. Bakın arkadaşlar, Türk yazısını.
Cumhuriyet. Cumhuriyet.
Evet, evet, çok güzel.
Ay.
Cumhuriyet 23 Nisan'ı bekliyor arkadaşlar Lena.
Evet.
Sabırsızlıkla 23 Nisan'ın gelmesini bekliyor. Hadi gel yerine bakalım.
Evet ama gelmiyor.
Evet.
O.
Gelecek canım. 23 Nisan daha olmadı. Evet, şöyle bir hamurumuz var.
Da.
Çıkartıyoruz. Evet. Merdanemiz var, değil mi?
Bakın ben ne yapıyorum.
Hop. Bakın Lena değişik şeyler yapıyor arkadaşlar. O böyle sarımsak <laughs> ezicinin içine koyuyor. Ve ne oluyor sen anlat.
Oo.
Aa, bakın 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 bakın.
<laughs>
<laughs> Saç gibi çıkarttı arkadaşlar, Lena'yı gördünüz mü? Hadi bıçakla kes bakalım bıçağınla.
Keçiyim.
Bakın arkadaşlar, saç gibi çıkarttı Lena. Benim Lena sana.
Kestim.
Kestin.
Kestim kestim.
Hı hı. Aa, nasıl oldu bunlar? Şey gibi. Vileda'nın ucundaki şeyi gibi, bezi gibi oldu. Böyle saçak saçak oldu baksanıza. Lena çok güzel yaptım. Bir kere daha yaptım arkadaşların görsün.
Bak.
İçi de böyle bakalım. Evet, yapıştı. Bir kere daha koy bakalım arkadaşların görsün.
Dur. Dur.
Bakın. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çıkıyor mu? Bakın arkadaşlar da. <laughs> Arkadaşlar Lena gülme krizine girdi. <laughs> Gülme krizine girdi. Bakın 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 bakın. Uf, Lena.
Oo.
<laughs> Lena babandan da iyi çıkarttın biliyor musun?
Evet.
Baban yapıyordu ya bunu. Sen ondan da iyi yaptın. Uf uf uf. Güce kuvvete bak.
Bakın.
Bakın.
Benim canım.
Aa, kız gibi saçlarını elliyor. Benim canım diyor.
Size bir şey diyecektik.
Evet arkadaşlar, Lena birazcık üstünü değiştirdi. Bu üstünü değiştirdik.
Evet, kaşığı da anne de gitti bana leli uçtu almaya.
Evet, pullar, taşlar. Evet, aynen üstümüzü değiştirdik.
Ona söylemiştim siz bana kanala hareket.
Hı hı. Evet. Evet arkadaşlar, biz de o sırada bu donatları yaptık. Donat hamurlarını.
Do do do
Şimdi Lena birleştirecek bunları. Evet. Bakın aynen. Saçaklardan da yapalım üstüne. Süsleme yapalım. Olur mu? Aa, Lena çok güzel oldu bunlar ya. Evet.
do do
Bak şöyle şöyle koyabiliriz değil mi? Böyle böyle bak saçaklar böyle durabilir üstünde.
do.
Arkadaşlar gerçekten bir de hamurumuz yokmuş. Bütün hamurlarımız bitmiş. Renkli hamurlarımız da olmadığı için arkadaşlar tek renk yapmak zorunda kaldık değil mi?
O. Evet.
Onların hepsini kim bitirdi Lena? Ya sen her gün bu hamurları aç. Bunları açıkta bıraktın. Kurudular. Attık değil mi?
Evet. Ama bir şey olmaz. Aliye maçta.
Gel gel. Hayır, çöpte değil şu anda. Onlar çok uzaklara gittiler.
Uzak kalama.
Bakın arkadaşlar, Lena'nın donatına bakın.
Dışarı mı attık yani?
Çoktan atmıştık ya, 2 gün oldu, 3 gün oldu. O çoktan başka çöplere karıştı dışarıda. Çöpçüler aldı onu. Götürdüler. Başka bir çöp yığınına attılar çoktan bebeğim. <laughs> Komiğine gitti. Artık babaya telefon edersin. Baban sana yenisini getirir. Değil mi? Anneannen de almıştı sana hamur. Halan da getirmişti sana hamur. Hatırladın mı Ege ile halan?
Onları da kurutmuşum.
Onları da kuruttum bir güzel. Yeniden duyurulur. Halaya, anneanneye duyurulur. Yeni <laughs> hamurları bekliyoruz. <laughs> Söyle bakayım halacığım yeni hamur istiyorum de.
Bitmedi arkadaşlar.
Bitmedi arkadaşlar.
Ay, yemek hala açık.
Ay, yemekler yanacak. Yemek ocakta kaldı.
Hemen hemen tabağa koyalım.
Hemen. Evet, onu da alacağız şimdi değil mi tabağımıza? Aynen öyle. Burada şimdi sebze yemeğimiz de oldu.
Bu pilavı.
Aa, bulgur pilavı mı yaptın?
Şimdi.
Ben çok severim biliyorsun değil mi? Annen çok sever bulgur pilavını.
Ama elimden yoksa.
Almayacağım elinden. Bak çok güzel bir yemek oldu. Patatesli, soğanlı, patlıcanlı. Hanımlar evde böyle yemekler yapabilirsiniz. Alternatif. Değil mi bebeğim?
Çay yapacağız şimdi.
Çay yapacağız. Tamam, al bakalım.
Ay.
Ay, bugün de çok çay içtim yahu. O zaman ben de Lena görmeden şurada almış olduğum pastaneden donatı yiyeyim bir güzel gizlice ama Lena görmesin.
Hayır, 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 hayır.
<gasps> Lena ona da izin vermedi.
Ay, şuşuş.
Lena ona da izin vermedi ya. Ben bunu da yiyemedim ya. Ben ne yiyeceğim şimdi? Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın yapacağız.
See you de.
See you.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
See you. Bye.